Yayında mı? Yayında mı? Evet.
Aa, ben de dedim bugün hoca gelsin de başarı dileyelim.
Tamam, ben halledeceğim.
Kulaklık nerede?
Abi.
Kontrol edeyim.
Günaydın. Buenos días.
Günaydın hocam.
Buenos días. Good morning.
Good morning.
Want to say hello to everyone.
Bir Beşiktaş yorumu alalım.
Bir merhaba demek istedim sizlere.
Bir Beşiktaş yorumu alalım derbi maçı öncesi istersen.
Queríamos preguntar sobre el partido contra Beşiktaş, un clásico.
Bueno, nos...
Abla şunu da verir misin?
Sí.
Abla.
Lan oğlum, ihale bana kaldı.
Dilemek için geldim.
<laughs> Hocam ben tutayım isterseniz. Evet.
Okay.
<laughs>
No problem.
Ver yarısını bana istersen.
Heh, tamam, okey.
I can, I can catch too. Okay.
Aa, süper.
No problem, no problem.
<laughs> Hocam çok iyi.
No problem. Hop.
Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım.
Okay.
Hoca al, hocadan alalım mikrofonları.
Bueno, nos estamos preparando.
Ellos van a, van a ayudarme, van a,
Salih gir.
Nos estamos.
ellos van a.
Heh.
Ajá. No, no pasa nada, que yo, yo estoy bien así.
Hocam.
No, no me molesta, no me molesta.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
No, está bien, está bien.
Çok kapattın, çok.
Bueno, nos estamos preparando. Durante la semana venían nuevos jugadores, también eh, volvían los jugadores de las selecciones nacionales. Aún no estamos al completo porque eh, hoy vuelve Denswil, pero los jugadores nuevos están desde el lunes con nosotros. Hemos, tra- hemos trabajado bien y, y bueno, creo que estamos preparados para, para un, un partido importante como es el de Beşiktaş.
Hafta boyunca sizin de bildiğiniz gibi aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oldu. Bu süreç boyunca da milli takımda olan, milli takımdan dönen oyuncularımız da oldu yine. Henüz tamamlanmadık belki, şu an Denswil aramıza katılacak. O da bugün dönüyor, o da bizimle beraber olacak. Onu da döndükten sonra yeni arkadaşlarımızla birlikte tamamlanmış olacağız biz de. Pazartesi gününden itibaren oyuncularımızın birçoğu bizimleydi. Dolayısıyla hafta boyunca iyi bir çalışma fırsatı da bulduk. İyi hazırlandık. Beşiktaş maçını bekliyoruz. Tam olarak hazır olduğumuzu söyleyebilirim Beşiktaş maçını.
Yeni transferler geldi hafta içerisinde de.
Han llegado fichajes nuevos la semana pasada, esta semana también.
Geçtiğimiz haftada e, takımın tamamlandığını düşünüyorum. Bugün de Umut geldi.
¿Usted cree que hoy ha llegado Umut? ¿Usted cree que el equipo ahora está completo?
Yo pienso, sí, sí, creo que con Umut eh, hemos completado la plantilla. Eh, también hoy se incorpora Ognjen Bakic, que eh, estamos, estamos mirando eh, si encontramos algún equipo para que pueda jugar. Si no, si no vaya algún equipo, va a estar con nosotros tres, tres meses entrenando, preparándolo para lo que, para lo que viene en enero. Eh, y bueno, Umut eh, acaba de, acaba de venir. A- antes han venido también algunos jugadores eh, nuevos como, como Berat, como Paul, como, eh, como Nicolás, eh, como Batista Mendy, eh, jugadores muy importantes para nosotros. Que creo que ahora estamos, estamos completos, no, no va a ser, no va a haber fichajes hasta, hasta la medianoche, a ver si, si podemos algún jugador que, eh, que quizás no va a tener muchísimas posibilidades de jugar, si podemos cederlo a algún equipo uh, hasta la, hasta la medianoche, pero si no, uh, no pasa nada, nos quedamos así como estamos.
Evet, kadromuzun tamamlandığını size iletebilirim. Zaten sizin de bildiğiniz gibi biraz önce Umut da şehrimize geldi. Bakic de yine aramıza katıldı. O da bizimle beraber olacak. üç ay boyunca idmanlara katılacak ama bugün bakacağız aslında, transfer süreci henüz devam ediyor. Bugün kapanacak, gece yarısı kapanacak. Dolayısıyla biz de ona belki oynayabileceği, daha fazla fırsat bulabileceği bir takım bakıyoruz ama eğer olmazsa da bizimle beraber olmaya devam edecek. üç ayda bizimle beraber idman yapacak ve geleceğe yönelik hazırlıklarını sürdürecek. Ocak ayında da yine bakacağız. Umut da sizin bildiğiniz gibi yine zaten ifade etmiştim, aramıza katıldı. Yine onun onların haricinde aramıza katılan arkadaşlarımız oldu tabii ki hepinizin bildiği gibi. Berat, Paul, Nicolas, Batista, Batista Mendy. Onlar da yine aramıza katıldılar. Bugün gece yarısına kadar transfer süreci devam ediyor. Tabii ki kiralık gelecek gidecek durumlar da olabilir. Ancak ondan sonrasında da zaten takımımız şu an tam hazır halde çalışmalarına devam edecek.
Nicolas Pepe'nin durumunu soracaktım. Bugün de takımdan ayrı çalışıyor.
Me gustaría preguntar sobre Nicolás Pepe.
Beşiktaş maçı öncesi e, kendisine nasıl program verildi?
Hoy está entrenando solo. ¿Cómo está él antes del partido contra Beşiktaş para poder jugar?
Bueno, vamos a ver, vamos a ver. Ha, ha estado mucho tiempo sin entrenar con el grupo. Uh, los primeros tre- tres entrenamientos los hizo con nosotros. Ayer sintió un poco pequeñas molestias. Hoy, hoy va a trabajar individualmente y vamos hasta el domingo. Vamos a ver si está, si va a estar en condiciones de ayudarnos en el partido de Beşiktaş.
Tabii ki sizin de bildiğiniz gibi uzun süredir takım idmanlarından ayrı olduğu için tabii ki şu an bir onun için bir süreç devam ediyor. Üç, geldiğinden beri üç idman bizimle beraber oldu ama dünkü son idmandan sonra ufak bir rahatsızlık hissetti. Dolayısıyla o şu an çalışmaları bireysel devam ediyor. Ama durumuna, gelişimine, nasıl hissettiğine bakacağız ve pazar günü bizimle beraber olabilecek mi olamayacak mı göreceğiz hep birlikte.
Son dönemdeki transferler taraftarları çok mutlu etti gerçekten. Onun öncesinde e, bir umutsuzluk Vardı özellikle Rizespor ve Galatasaray mağlubiyetlerinde.
Ahora los, los, los aficionados están muy felices porque ahora, porque ahora tienen muchas experiencias, porque están esperando cosas importantes, objetivos importantes.
Nenad Bjelica şu anda e, ligin seyrini nasıl görüyor? E, kafası rahat mı şu anda? E, mutlu mu en azından?
Yo también me gustaría preguntar sobre usted, si usted está tranquilo, está feliz de, de la situación en general.
Sí, ahora mismo, ahora mismo muy contento porque hemos fichado grandes jugadores, importantes jugadores que, va a ser, que van a ser Trabzonspor más fuerte. Tenemos una competencia en cada posición, dos o tres jugadores para cada puesto, eh, lo que no fue, lo que no fue el caso en, en los primeros primer mes de competición. Ahora nos hemos reforzado, estamos eh, contentos de que estos jugadores han elegido Trabzonspor y esperamos que junto con ellos, pero también con los jugadores que, que ya estos primeros partidos han jugado, pues podamos obtener nuestros objetivos.
Tabii ki ben de çok mutluyum. Hep beraber oyuncuları aramıza katabildiğimiz için, bu kadar önemli isimleri, önemli oyuncuları aramıza katabildiğimiz ve bu oyuncularla birlikte yine her pozisyon adına her pozisyonda oynayabilecek iki üç tane kaliteli, yetenekli oyuncuyu aramıza kattığımız için tabii ki ben de mutluyum. Bütün takım arkadaşlarımız ve herkes gibi. Çünkü bu oyuncularımız Trabzonspor'u seçtiler. Dolayısıyla bizimle beraber olacaklar ve takımımızı eskisinden çok daha güçlü bir hale getireceğiz hep birlikte. Zaten dediğim gibi rekabetle birlikte, zaten ilk aylardaki aramızda olan arkadaşlarımızın da katılımıyla hepsiyle birlikte önemli bir rekabet yaratacağız ve önemli işler çıkaracağız diye düşünüyorum ben.
Creo que hemos hecho buen mixto de fichajes, eh, jugadores expertos con mucha, mucha experiencia, con jugadores que han hecho mucho en el fútbol, como, como Nicolás, como, como Paul, como, como Oršić, Joaquín, todos estos jugadores, Berat, que tienen mucha experiencia, y luego algunos jugadores jóvenes muy interesantes como, eh, como Mehmet, como Göktan, como Ognjen, como Enis hemos incorporado. Eh, creo que hemos hecho buen trabajo. Eh, no ha sido fácil eh, competir con, con otros equipos que son más poderosos, pero creo que hemos, hemos creado un equipo muy competitivo eh, que va, va a hacer hablar en esta, en esta temporada.
Şu açıdan da ayrıca mutluluğumu ifade edebilirim. Ben bu seneki transferlerle birlikte iyi bir karışım elde ettiğimizi düşünüyorum takımda. Hem genç oyunculardan hem de uluslararası arenada önemli işler yapmış, başarmış, önemli isme sahip oyuncuları bir, bir, bir aramıza kattığımızı düşünüyorum. Onlar da birbirlerine, takım arkadaşlarına yardımcı olarak hep beraber seviyelerini üste çekeceklerdir mutlaka. Usta isimlerden bahsetmiştim zaten. Yine şunu söyleyebilirim. Nikolas'ı kattık aramıza. Paul bizimle, Orsi, Joaquin, yine Berat önemli tecrübesi olan bir oyuncu. Yine onları kattık aramıza. Genç oyuncularımızdan da önemli geleceği olan isimler var bizimle beraber. Onlar da kadromuzda şu an. Örneğin Mehmet gibi, Göktan gibi, Bakic gibi, Enis gibi. Yine bu oyuncuların hepsi ileride de önemli işler çıkarabilecek oyuncular. Dolayısıyla daha önce gelen tecrübeli arkadaşlarından öğrenebilecek ve takımımız adına bütün herkesin konuşabileceği önemli işler çıkaracak bir takım oluşturduk diye düşünüyorum.
También Umut, también Umut, también Mendy. Hemos pensado con los fichajes, hemos pensado en el resultado inmediato, pero también en el futuro.
Umut ve Mendy de yine aynı şekilde hem şu an anlık olarak onlardan bir, bir geri dönüş almayı hem de gelecek adına da önemli yatırımlar olarak görüyoruz bu isimleri de, Umut ve Mendy'yi de.
Beşiktaş maçı tribünleri e, büyük ihtimalle dolacak, yüzde doksan beş oranında tamamlandı. Taraftara bir mesaj olacak mı büyük maç öncesi?
El estadio, el estadio va a estar casi lleno porque va a ser más de lleno también porque ahora faltan pocos días. Queremos saber si usted tiene un mensaje a los aficionados.
Pues eh, agradecerle apoyo, esperamos que llenen el campo, que estén con nosotros durante noventa minutos y que nos empujen hasta la victoria.
Taraftarlarımıza tabii ki teşekkür ediyoruz. Bizimle beraber olmalarını, doksan dakika boyunca bizi her an desteklemelerini ve zaferde onların da en büyük pay sahibi olmalarını bekliyoruz hep birlikte.
Ercan Hocam, ben şimdi geldim de belki kaçırmış olabilirim.
Acabo de llegar, pero me gustaría preguntar una cosita.
Koita ile Bakic bugün herhangi bir takıma kiralık gide- gidemezse hocam o iki oyuncu için ne düşünüyor hocam?
Usted había hablado sobre Bakic, pero él quiere repetir. Él está preguntando si usted ha decidido sobre Koita y Bakic, si ellos van a jugar cedidos a un otro equi- en un otro equipo.
Sí, bueno, para Koita estamos buscando las posibilidades y estamos también buscando para Bakic, pero eh, también si Bakic se queda con nosotros no va a ser ningún problema porque necesita buen trabajo, necesita trabajar con el grupo, ha estado un mes sin trabajar, eh, por unas cosas burocráticas no, no, no lo hemos podido registrar antes. Si lo hubiéramos hecho diez días antes, él tendría equipos eh, eh, muy interesantes eh, en, en los países balcanes. Eh, muchos equipos estaban interesados en cederlo, pero eh, digo, por problemas burocráticos no lo hemos podido hacer antes. Ahora está aquí, no pasa nada. Si se queda con nosotros, eh, va seguramente con los entrenamientos, con los partidos amistosos, también con los partidos con su veintiuno, va a ir mejorando. Pero es una investición de futuro, es un jugador que, que el club no ha costado nada, es un jugador de la sub veintiuno de Montenegro, el mejor jugador, dos mil tres, o sea, el, el, riesgo, el riesgo es muy pequeño para lo que podemos uh, obtener de él.
Öncelikle Koita'dan başlayalım. Koita ile alakalı olarak sizin de yine bahsettiğimiz, biz de ona bir takım bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla işlemleri sürüyor sürümlü arayışlar. Şu an görüş görüşmeler devam ediyor. Yine Bakic konusunda da görüşmelerimiz bütün hızıyla sürüyor ama eğer Bakic kalacak olursa bizim için herhangi bir sorun olmayacak zaten. Kendisi gelecek adına yaptığımız bir yatırım kulüp adına. Çünkü bir, bir, bir aylık bir süreçtir idman yapamamıştı o da. Birçok bürokratik problemden dolayı aramıza katamamıştık. Belki bir on gün önce aramıza katabilmiş olsaydık, bu bürokratik problemler çıkmamış olsaydı eğer, Balkan ülkelerinde özellikle onunla ilgilenen çok önemli, çok değerli takımlar da vardı. Oralarda kiralık oynama fırsatı da bulacaktı. Ama yine bahsettiğim gibi eğer o ülkelere herhangi bir transferi Gerçekleşmezse ya da başka bir yere transferi gerçekleşmezse üç aylık bir süreç boyunca bizimle beraber olacak. Antrenmanlarda onu değerlendireceğiz. Burada kendi aramızda oynadığımız maçlarda, hazırlık maçlarında değerlendireceğiz yine kendisini. U yirmi birin oynadığı maçlarda yine değerlendireceğiz. Gelecek adına yaptığımız bir yatırım zaten Bakic. Çünkü kulübe maliyeti neredeyse olmayan bir transfer. Riski, transfer riski çok düşük olan bir risk değerlendirebiliriz. Böyle bir transfer olarak görebiliriz. Kendisini gelecek adına da önemli bir yatırım olarak görüyoruz.
Son kısa bir soru. Bardhi'nin e, performansını kendisi çok güvendi ve e, sürekli kadroda yer verdi.
El rendimiento de Bardhi. Usted ha confiado mucho en Bardhi, siempre daba minutos y en la selección ha jugado muy bien.
Milli takımda çok iyi bir performans gösterdi. Çok da konuşulan bir isim. Merak ediyorum.
Eh, todo el mundo está hablando de su rendimiento en la selección.
Mutlu olduğunu zannediyorum.
Me gustaría preguntar sobre él.
Eh, esperamos que siga en esta forma, esperamos que siga su racha de goles, de asistencias. Eh, es muy sencillo, el jugador está feliz, siente la confianza en el entrenador y rinde como se espera de él. Estamos muy contentos de tenerlo.
Tabii ki bu performansını aynı şekilde devam edebilmesini umuyoruz. Gollerine, asistlerine yine aynı şekilde devam edebilmesini umuyoruz. Aslında sorunun cevabı çok basit diye düşünüyorum ben. Oyuncu mutlu, antrenörü ona güveniyor, antrenörün güvendiği, mutluluğunu hissediyor. Herkes onu mutlu etmeye çalışıyor. O da bunun karşılığını vermeye çalışıyor ve umuyorum bu şekilde devam edecek o da.
Thank you very much.
Başarılar
Teşekkürler, thank you.
Teşekkürler.
dileriz biz de.
Thank you hocam.
Beşiktaş maçında.
Ah,
Altı.
Arkadaşlar şu alana doğru, şu çizgi arkasına doğru devam edelim.
Doğan haber hocam. Kendine de.
Kör oldu. Teşekkür ederim.
Bu kim? Taka. Salih. Galiba sakatlandı. Devam, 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 devam.
Go down, go down. Yes, stay. Okay, I have the ball. When the ball uh, goes to Ka, follow the ball. Okay? Go with the ball inside, cut back. Cut, no, no, no. Go there, go there. The cut back, cut back. Middle cut back, okay? After that, position, stay, high ball, high ball. I'm open. To me, go with the ball, second line to the second line. Okay? You pass to me, I will, I, I will open here or there, I don't know. And then little bit to me, yes, and then go in front of the barrett. Go. I will little press you. I will, I will press you a little bit, okay? Give me ball.
Sana atacak, sen havadan, yerden değil, havadan çek. Ayak kontrol.
Yes. Ready? Yes, come on. Pass. Stay. Good. Up, up without the ball. Stay. Go. Yes, open. Yes. Open, go. Yes. Yes. Good. Stay position.
Go. Good. Wait. Right. Yes. Go.
Hı? Gözüm görmüyor ki oradaki.
Daha şimdi kontrol pozisyona geldiğin gibi. Hızlı. Tamam. Yok. Now one more. I will be in front of you. If I touch your right leg, I will touch your right leg. You go left way, and with the left foot, pass. Go. You know?
İyi kontrol, hızlı. Kaç shot.
Come on. Go. One more, one more, one more. One more, yes. Stay, stay. Wait.
İyi, iyi, daha iyi.
Ready? Come on. Yeah, okay. Stay. Go. Here. Wait. Wait. Go. Hop. Yes. Oh. Go. Enough, enough. Yes. The same. Two, one. Two right, one left. Okay. Come on, come on.
Boş ver, boş ver. Benden bak senden bir şey rica ediyorum. Abi. Lütfen. Bu konuyu kapat. Bak lütfen.
Ready? Stay. Okay. Up, up, up. Position. Go. Yeah. Stay. Go. Give, give, give him ball. Go, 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 go.
Hatta onu söyledikten sonra senin yanına geleceğim. Senin yanına geleceğim.
Ready? Don't go in front. Wait for the ball. Wait for the ball. Yes. Easy. Come on, go. Yeah. Better come, better come. Come on, go. Easy. Easy.
Adem Hocam bak.
Go.
Adem Hocam buraya
One more, one more.
Sonra öğretmenim.
Ten seconds, we work. Ten seconds.
Sakın o şeyleri
Changing stage.
Hocam sen
Can wait for the for the ball, okay? Don't go in advance. Wait for the ball. Ready? Come on.
Yani
Go.
Seninle konuşmam
Go. Yes.
Come on, Eren. Oradan çıkıp
Go, go, go,
senin yanına gelecek. Bak seninle konuşacak. Onun yanından çıkıp. Yok senin adına konuşmayacak. Okul adına.
Go with the ball.
Sonra onun yanından çıkıp senin yanına geleceğim çay içmeye.
Go with the ball. Go with the ball. Come on.
Senin yanına geleceğim. Derim ki Adem Hocam
Yes. Stay.
Bir şey yok.
Stay.
Ben bunu
Go. Yes. Stay there. Stay there. Stay there. Stay there.
Yok ben kötü olmak istiyorum.
Go. Go.
Gerek yok.
Here. Hustle the game. Hustle the game. Don't, don't stay. Yes. Stay. Stay. Go.
Aa,
Change.
Yok oldu, yok oldu, yok oldu. Öbür okul beni okulu bastı. Buraya geldi. Yani, yani ben hiç hoşlanmıyorum okul muhabbetlerinden. Ya.
Stop. Ready? Come on, time.
Hı hı, duydum abi. Hı hı, öyle yaptım. Hı hı.
Serinmiş lan. Ne yorulduk be. Biraz çalışalım. Şüpheli. Var mı bir kayda değer durum?
Yok, sadece mendil.
Bitti zaten.
Tabii ki değil yavrum. Eğer öyle bir şey varsa tabii ki değil.